Merhaba sevgili İkizler Burcu, Güneş yükselen Ay Burcu İkizler olan arkadaşlarım. Umuyorum çok çok iyisinizdir. Çok şükür ben de iyiyim. İstanbul maceramız <laughs> devam ediyor. O yüzden çekimler gene <laughs> süper ötesi. Şimdi arkadaşlar 25 Nisan 1 Mayıs arasındaki enerjiyi görmek üzere gene haftalık okumamızı yapalım istiyorum. Arkadaşlar Nisan nasıl rüzgar gibi geçti değil mi? Bundan sonra zaten zamanın daha da hızlandığına, şahlandığına hep birlikte tanık olacağız. Rabbim inşallah hepimize güzel günler göstersin. Kolaylıkla aşmayı nasip etsin. Şimdi arkadaşlar bir bakalım enerjiye. Dinlenme ve yenilenme, bahçe ve kapı. Mecburi bir dinlenme ve yenilenme süreci var sanki. Yani bir bekleme enerjisi var. Bu da mecburi gibi görünüyor. Ama artık bu enerjiden çıkıyoruz arkadaşlar. 4, 5, birinci çakra, komşu olasılıklar, çağların şifacısı ve uzaklaşmak. Sevgili ikizler, yolculuk mu var? Yani sanki bir yerlere gitmek isteyeceksiniz. Ya da böyle bir yere gidebilirsiniz. Öyle bir enerji var. Kök çakranızla alakalı, dünyaya baktığınız pencereyle alakalı, dünyada bulunduğunuz yerle alakalı, dünyayı algılama ve görme biçiminizle alakalı bu hafta şifanın geleceği bir hafta olarak görünüyor arkadaşlar. Uzun süredir beklediğiniz, anlaşılamadığınız, dinlenemediğiniz, bir türlü yenilenemediğiniz, bir türlü sonuca gidemediğiniz, bir türlü ne yaparsanız yapın bir türlü yani olduramadığınız bir takım konularla alakalı yepyeni olasılıkları fark edeceksiniz sevgili dostlar. Sanki zihninizde binlerce kapı ve pencere açılacak. Zihin daha hızlı çalışmaya başlayacak ve artık o olasılıkları görüp yakalayacaksınız. Çünkü kök çakranızda bir şifalanma gerçekleştirecek. Kök çakra neydi? Bizim dünyaya bağlanışımızdı, maddi konularımızdı. Maddi konuları nasıl ele alışımızdı. Bunlarla alakalı işte o zihnin çalışmasıyla birlikte bir köklenme, dünyaya daha sıkı bağlanma, yaşama belki daha da asılma ya da attığınız taşın işte ürküttüğünüz kuşa hani değmemesi. Bu ara hep böyle oldu. Çünkü attığınız taş hiç ürküttüğünüz kuşa değmedi. Ama bunların tam tersine döndüğü bir dönem olabilir. Bir de bir yerlere gidiş olabilir. Kısa tatiller olabilir. 3-5 günlük bir yerlere. Aa, önümüzde bayram tatili var olabilir. Bir yere gidip gitmemekle iki arada bir derede kalma duygusu olabilir. Arkadaşlar dileklerinizin yerine gelmesine inanın o kadar az kalmış ki. Dörtlü bir vakit içerisinde bir haberle birlikte artık dileklerinizin, niyetlerinizin, isteklerinizin yerine geldiğini göreceksiniz. Bir kutlama enerjisine geçeceksiniz. Fakat arkadaşlar sistem sizden uzmanlık gerektiren bir konu istiyor. Mesela nasıl?
Yani işte şunu da yapayım, bunu da yapayım, onu da yapayım, bu da olabilir, şu da olabilir değil. Net bir karar alıp bir konuda uzmanlaşırsanız eğer oradan çok büyük bir yükselişle karşı karşıyasınız arkadaşlar. Gerçekten şimdi örneğin ben yani ağrı seansları mı tarot mu mesela benim için diyelim. Yani şifacılık mı tarot okuyuculuğu mu? Kesinlikle şifacılık. Anlatabildim mi? Yani bir sürü ilgi alanınız olabilir, bir sürü başarılı olduğunuz alan olabilir ama uzmanlığınızı göstereceğiniz alan artık sizin için geçerli olacak. O yönden zaten ilerleyeceksiniz ve o yönde kutlamalar yapacaksınız. Gayet güzel. Aileye kısa bir ziyaret olabilir. Aile bireyleriyle bir karşılaşma olabilir. Ya da aile bireyleriyle karşılaşmamayı umut etmekte olabilir gene bu hafta sevgili dostlar demek istiyorum. Şimdi devam edelim bakalım kartlarımız ne söylüyor. Ödün. Uzun zamandır ödün verdiğiniz konular tamamen bitiyor arkadaşlar artık. Artık o iyileşme enerjisine geçiyorsunuz ve her şeyi yapabileceğinize olan inancınız artıyor. Fakat şu uzmanlaşmanız gereken konuya bir karar verip de burada harekete geçmek durumundasınız. Çünkü evren bu hafta sizi gerçekten çok destekleyecek. Aileyle ilgili bir takım problemleriniz varsa bunu da şöyle içe dönün. Gerçekten hislerinizi bir bakın. Yani çünkü atsanız atılmıyorlar, satsanız satılmıyorlar. Aile sizin aileniz. Kötü de olsalar daha iyisi yok. O yüzden içe de dönün bakın arkadaşlar. Bir yerde bir eksik olabilir ya da aile bireylerinin o davranışı size bir şey göstermeye çalışıyor olabilir. Sizin bir konuyu değiştirmeniz gerekiyordur. Belki onların da size olan davranışlarının değişmesi için. Böyle içinize dönmeniz gereken de bir hafta olabilir aile içi meselelerle alakalı. Arkadaşlar ve meslektaşlar, eğlence, burası çok güzel geldi ve gizli motivasyonlar. Şimdi burada neler olabilir dersek eğer, nereye koyacağımı şaşırdım kartı. Şimdi arkadaşlarınızla ve aile meslektaşlarınızla bir araya geleceğiniz güzel bir dönem. Zaten mesleki konularda bir karar vereceksiniz ve oradan yürüyeceksiniz ve mutlu olacaksınız demiştik. Orayla alakalı gene. Bu aile konularında bir şey var. Oraya bir Rumi çekeceğim ben. Ne var ailede? Yani ailede sizi sıkan durumlar var. Belki de o sıkıldığınız durumların değişmesi, dönüşmesi de olabilir. İnşallah öyle olsun. Çünkü evet, hüküm kartı, sevgiyle ölüler yaşatılır. Bu hüküm kartı arkadaşlar aynı zamanda tabii ilahi mahkeme kartı. Yani şöyle demek istiyorum. Bu konulara kafayı bence çok fazla takmayın. Yani taksanız da çünkü bir şey değişmiyor. Kimseyi de değiştiremiyorsunuz.
Varlar. Yani yapabilecek bir şey yok. Dünyaya geliş sebeplerinizden biri de aile ve onlarla olan imtihanlar. Affetme yolunu seçin demek isterim. Hakikat iç varlığımızın altını ortaya çıksın diye sıcağı ve soğuğu dayatır dedi Rumi. Yani burada işte çarkıfelek kadersel bir etki arkadaşlar. Kadersel zamanlardan geçiyorsunuz. Ailevi konularda da öyle galiba. Umarım sınav olduğunu fark eder. Fazla üzülmez. Ne siz zarar görün ne onlar zarar görsün. En az zararla, en az etkiyle geçsin gitsin bugünler. Ama kadersel bir dönem. Sanki bir şeylerin, bir davranışın değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Kadersel olarak bir şeyler değişecek aileyle ilgili konularda gibi geldi bana, hissettirdi. Bakalım melekler ne söylüyor? Biliyorsunuz ben de yükselen ikizlerim. Pardon, ay burcum ikizler. Evet, yani aileyle imtihanımız bitmedi, bitmiyor. Geçen seneden beri zorladılar da zorladılar. Ama demek ki değiştirmemiz gereken bir takım davranışlarımız var. Orayı değiştirirsek belki onlar da değişir. Bulmaya niyet ediyorum. Önderlik et dedi melekler. Doğaya dön. Doğada kendi özünü ve kendi doğanı bulacaksın. Sınırsız gücünü ve aradığın tüm cevapları da dedi. Gidelim bakalım bu hafta doğaya arkadaşlar. Belki orada işaretler alırız. İçindeki bilgeyi dinle. O bilgelik sende var. Senin sessiz ve bilgi olan parçan doğru yolu biliyor dedi melekler. Hadi işaret kartı da isteyelim. Hilebaz. Bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol dedi. Bu değişik bir enerji arkadaşlar. Burada hiç yoktu öyle bir enerji. Bu değişik bir enerji. Bakacağım buraya nereden çıktı bu. Yaşam amacına yoğunlaş. Karşına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değil. Tesadüf diye bir şey yok. Yaşamını derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et dedi. Ha, şimdi oldu. Şimdi arkadaşlar gene kadersel manada karşınıza biri çıkabilir. Bu insandan alacağınız bir takım dersler olabilir. Ya da bu insan işte aile ilişkilerinizde böyle bir duruma maruz kalmış olabilirsiniz. Bunların değişeceği, dönüşeceği ama bunun bir tesadüf olmadığı, bu konunun size bir şey öğrettiği yönünde zaten işaret kartları da bize, özür dilerim, bir şeyler söylemiş oldu. Bakalım aklınızdaki kişiler diyelim. 3 tane kart çekeceğim. Gene isterseniz üçünü de tutun. Dilerseniz 1, 2, 3 diye numara verin.
Bakalım aklınızdaki kişiler bu hafta size ne söylüyor? Bir numara, ben de bir numarayı tutuyorum. Seninle olmak için herkesle savaşırım diyen biri var. 2 numara, sen benim ruh eşimsin, bizi zorlayan hep karmalarımız. Ve 3 numara, sana gelmeyi çok düşündüm diyen bir aklınızdaki kişi var. Umuyorum almanız gereken mesajları aldınız. Umuyorum açılım hoşunuza gitti. Yeni tanıştıysak kanala abone olursanız daha sık karşılaşma şansımız olacaktır. Haftaya Mayıs ayında Allah nasip ederse görüşmek üzere canlar. Hoşça kalın.